İyi akşamlar canlar.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyidir, sizler ne haber? İyi mi keyfiniz?
Teşekkürler, bizler deyiz. İyi, teşekkür ederiz. Çağla Hanım'ın gecesi, neler söylemek istersiniz?
İyi, evet. Artık bu tip organizasyonlar gerçekten böyle hani çok yoğunlaştı. Çağla'ya da başarılar diliyorum bu yeni marka işbirliğinde. Bir şekilde böyle endüstrinin böyle hareketleniyor olması ve bunların da insanları bir araya getiriyor olması güzel.
Evet.
Ben de böyle çok eskiden çok dahil olmuyordum böyle şeylere biliyorsunuz. Şimdi birazcık daha işte pandemiden
Pandemiden de çıkınca.
Pandemiden çıkınca.
çıktıktan sonra şöyle kendimizi artık insanlarla buluşabileceğimiz, şöyle iki cümle, iki kelam edebileceğimiz ortamlar arıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi. Ama tabii en önceliğinde Çağla'nın yeni marka işbirliği hayırlı olsun.
Siz nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
Güzel şeylere vesile olsun.
Nasıl gidiyor?
Bizim de iyi, güzel. Bizim bu sene biraz yoğun oldu.
Evet.
Pandemide panik yapmışız. Böyle bir sürü işe, böyle bir projeye falan filan böyle başladık. O projeler pandemi bittikten sonra hepsi birden bir anda böyle yürürlüğe girdi. Biraz yoğun geçiyor ama tabii güzel, zevkli. Çok böyle özlediğimiz, aradığımız bir dönemdi bu. İşte konserler de güzel gidiyor.
Film olacak mı tekrardan?
Film falan filan, evet, film de tekrar yapıyoruz.
Düşünüyor musunuz tekrardan? Bir animasyon çünkü çalışmanız vardı en son, onda sonlandı diye düşünüyorum.
Şimdi animasyonun üretimi çok uzun sürüyor. Onu TRT Çocuğa hazırlıyoruz. O bayağı meşakkatli bir iş. Ama sinema filmleri biraz, yani dizi ve sinema filmleri birazcık daha çoğalacak. Şimdi işte en son Sen Yaşamaya Bak'ı yapmıştık biliyorsunuz. O güzel, gayet motive edici sonuçlar aldıktan sonra onu devam ettirmemek gibi bir şey söz konusu olamaz artık.
Evet.
Peki yazda yaklaştı. Bir şarkı, bir albüm, bir düşünce var mı? Bir proje düşüncesi.
Valla ben bu sene bir delilik yapıp albüm yapacağım galiba. Çok böyle teker teker şarkılarla uğraşmak, onun tekrar işte motivasyonuna girmek falan filan herhalde birazcık benim alışkın olmadığım bir şey olduğu için zor geldi ama böyle çünkü bir işte bir şeye tutunuyorsunuz. Hadi yeni bir heyecan, onun enerjisine tutun. Hadi onu bitti. Aa, ne kadar çabuk bitti. Hadi yeni ondan sonra bir tane daha yapıyoruz 2 ay 3 ay sonra falan filan deyip o sürece girmek beni birazcık böyle şey yaptı. Tam istediğim gibi olmadı yani. O yüzden albüm yapmak birazcık daha mantıklı geliyor.
O yüzden albüm yapmak daha mantıklı yani.
Pandemiyi yavaş yavaş unutmaya başladık. Maskeler de kalktı. Zannediyorum sanatçıların ve eğlence camiasının beklediği tek şey gece bir kısıtlaması. Gece bir kısıtlaması ile alakalı mesajınız olacak mı? Müzik kısıtlaması var ya biliyorsunuz, birden sonra yasak. Neler söylersiniz?
Yani şöyle, çok fazla insanın özellikle yaz aylarında sektörün, endüstrinin hacmi o kadar büyük ki, yani o bir saat gerçekten insanların belki de birçok şeyini halledebileceği, parayı kazanabileceği dönem olabilir. Dolayısıyla her şeyi her perspektiften düşünerek değerlendirmek gerekiyor. Yani birilerinin canı yanarken birilerinin rahatı korunuyor olamaz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Herkesin razılık gösterebileceği bir hale muhakkak sokulması lazım. Yani mesela Çeşme, Bodrum gibi yerlerde işte oturmalı insanların oturduğu evlerinin olduğu ya da konaklamaların olduğu yerlerde birazcık ses sıkıntısı çekiliyorsa eğer, yani benim önerim Çeşme'de ayrı bir bölgeye bu eğlence dünyasının taşınması. Oradaki işletmeci arkadaşlara da bunu bir şekilde doğru bir bütçeyle, belki desteklerle bunun bir şekilde en tatlı sonuca bağlanması. Çünkü sektör
Azımsanacak.
azımsanacak bir şey değil, konuşamadım, özür dilerim.
Estağfurullah.
Peki konuşacaktınız galiba, devam edin.
Ya.
Son olarak Sitare Hanım'ı göremedik. Böyle etkinliklere sizinle beraber de pek katıldığını görmüyoruz.
Evet. Çünkü onun işi ayrı yoğun, benim işim ayrı yoğun. Çok böyle bir arada vakit bulamayabiliyoruz. Ben zaten hani hayatımda birilerini görememekle alakalı hep böyle
Sıkıntı yaşıyorsunuz galiba.
arkadaşlarımı, işte ailemi falan birazcık tabii yoğun, ama yoğunluk güzel bir şey. Hiç önemli değil. Gönüller bir olduktan sonra
Teşekkür ederim.
Peki.
Çok teşekkürler.
diğerleri sorun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Görüşürüz.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Kolay gelsin.
Telefonu versene.